C M T P Z R etkinliği her cumartesi günü nostalji severleri ağırlamaya devam ediyor.
Burası Müze Gazhane. İstanbul'un Kadıköy'ün sanat merkezine dönüşen bu tarihi yapıda her hafta sonu şölen var. Kitap, aksesuar, antika eşya her şeyi bulmak mümkün burada. Cumartesi pazarının sessiz harfleriyle yazılıyor ama çok sesli pazar diye okunuyor. Adı Çok Sesli Pazar. Çünkü plaklardan nostaljik oyunlara, canlı performanslardan heyecanlı geçen açık arttırmalara, ziyaretçilerine hareketli ve sanat dolu bir gün yaşatıyor.
yüz kırk geldi. yüz kırk liraya, yüz altmış bulamazsam yüz kırk liraya satıyorum. Satıyorum, yüz altmış geldi.
Ben Özkan Özcan, e, C M T P Z R etkinliği Çok Sesli Pazar organizasyonunda, Büyükşehir Kültür A Ş'nin yaptığı bu organizasyonda hem stand açıyorum, e, hem de mezat sunuculuğu yapıyorum. Biz buna münadi diyoruz. E, yani oldukça yoğun bir ilgi var ve gün geçtikçe de daha fazla ilgi çekiyor. Yani bir ayı aşkın süredir buradayız. Her geçen gün etkinliğe katılım, e, bir hayli yoğun oluyor.
doksan liraya, yüz liraya, yüz lira arkada. Tabii el yapımı, harika, kullanılmamış. Deri kırında sadece yüz lira.
E, son derece ilgi çekici ürünler var bizlerde. Yani plaklardan kitaplara kadar, çeşitli objelere kadar aklınıza ne geliyorsa, yani kol saatlerinden tutun da işte ne bileyim, e, yani bin dokuz yüz başlarından Osmanlı döneminden objelere kadar, e, efemerik ürünlere kadar.
Neler satılmıyor ki bu mezatta? iki yüz liraya satılan kutular, yüz yirmi liraya satılan saatli çakmaklar.
Katıldığım ilk mezattı. O yüzden çok heyecanlandım. Yani çok eğlenceliydi. Birkaç şeyi çok beğendim. Ama çok pahalılardı. <laughs>
Benim de ilk mezatımda aynı şekilde çok güzel bu kutuyu aldım. Çok beğendim. Yani tekrar olursa böyle bir etkinlik tekrar katılmayı düşünüyorum. Çok güzel.
Bakın. Ya geliyorum diyor yani. Var mı elli lirası?
Daha önce de e, seyirci olarak katılmıştım. Bugün katılımcı olarak katıldım ve babama bir adet saat çakmak aldım. Doğum günü hediyesi olarak, zaten doğum gününe yaklaşıyordu. E, buradaki rekabet ortamı, e, fiyatların çok hızlı süratle artması, böyle sadece mezata katılan kişiler için değil, mezatı izleyen kişiler için çok aksiyonlu oluyor. O yüzden e, hem insan psikolojisini gördüğümüz hem de e, bir ürüne insanların ne kadar para verdiğini görebildiğimiz bir ortam oluyor. O yüzden çok ilginç bir deneyim.